Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda Casibom seviye puanı ne işe yarar? Oynadıkça daha fazla kazan başlığıyla sizlere Türkiye'deki popüler online casino platformlarından biri olan yedi Slots'ta nasıl daha fazla kazanabileceğinizi göstereceğiz. Videoda hem oyun stratejilerinden bahsedeceğiz, hem de oyun sırasında dikkat etmeniz gereken noktaları paylaşacağız. Eğer siz de oyun oynamayı seviyorsanız, videonun sonunda kendiniz denemek için linki bulabilirsiniz. Online kasinoda kazanç sağlamak tamamen şansa bağlı değildir. Elbette şans önemli. Fakat doğru strateji ve dikkatli oyun ile kazanma şansınızı artırabilirsiniz. yedi Slots'ta oynarken, ilk olarak düşük riskli oyunlarla başlamanızı öneririm. Bu, hem bütçenizi korumanıza hem de oyunun mekaniklerini anlamanıza yardımcı olur. Ayrıca, oyunda seviye puanları toplamanın avantajlarını da göstereceğiz. Seviye puanları, sadece oyun deneyiminizi geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda bonus ve ödüller kazanmanıza da olanak sağlar. Şimdi, stratejilerden bahsedelim. İlk ipucu, bahislerinizi sabit ve kontrollü bir şekilde artırın. Büyük kazançlar elde etmek için acele etmeyin. Küçük kazançlarla ilerlemek, uzun vadede daha güvenli ve istikrarlı bir yöntemdir. İkinci ipucu, oyunda hangi slotların daha sık ödeme yaptığını gözlemleyin. Bu gözlem, hangi oyunlarda daha uzun süre kalmanız gerektiğini ve hangilerinde dikkatli olmanız gerektiğini anlamanızı sağlar. Videonun ilerleyen bölümlerinde farklı slot oyunlarını deneyerek seviye puanlarını nasıl daha hızlı kazanabileceğinizi de göstereceğiz. Bu sayede hem oyunun keyfini çıkarabilir hem de bonusları toplama şansınızı artırabilirsiniz. Eğer siz de denemek isterseniz, video açıklamasındaki linkten yedi Slots'a geçebilir ve hemen oyun oynamaya başlayabilirsiniz. Unutmayın, online casino oyunlarında sabırlı olmak çok önemlidir. Aceleci davranmak yerine, stratejinizi belirleyin ve buna sadık kalın. Seviye puanlarını takip etmek ve bu puanlarla bonusları toplamak, oyun deneyiminizi daha kazançlı hale getirebilir. Ayrıca, farklı oyun modlarını denemek de hem eğlenceli hem de kazançlı bir yol olabilir. Videonun sonunda, sizlere kazançlarınızı maksimize etmenin ve oyun sırasında dikkat etmeniz gereken püf noktalarını göstereceğiz. Tekrar hatırlatmak gerekirse, bugün izlediğiniz video, Casibom seviye puanı ne işe yarar? Oynadıkça daha fazla kazan. Eğer isterseniz hemen şimdi linke tıklayarak yedi Slots'ta kendi stratejilerinizi test edebilir ve kazanmaya başlayabilirsiniz. Stratejilerinizi uygularken dikkatli olun. Küçük adımlarla ilerleyin ve seviye puanlarınızı toplarken keyif alın. Oyun, sadece şans değil, aynı zamanda doğru planlama ile de kazanılabilir. Siz de bu videoyu izledikten sonra denemeye başlarsanız, hem eğlenebilir hem de kazanma şansınızı artırabilirsiniz.